Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün e, geçen gün videosunu çektiğim e, bileme makinesinin e, ayar yerini, yani dimmer devresini göstereceğim. Dimmer devresi acaba osiloskopta ne gibi bir etki yapıyor? Ona biraz bakmak istiyorum. Şu an şöyle diyeyim. E, dimmer devresini açtığımda e, normalde bize gelmesi gereken iki yüz otuz volt e, kırk dokuz hertz ama e, dimmer devresi devreye girdiğinde e, bu değer değişecek ve sinyal nasıl olacak acaba? Merak eden arkadaşlar için hemen e, göstermeye çalışacağım. Evet. Şimdi bakalım. Evet. Bakalım çalıştı e, cihazımız ve şu an görüyorsunuz ki dimmerin çıkışı sinyali bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.